Evet arkadaşlar, kökleri verilen ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin yazılmasına geçelim. Şimdi ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olsun. Bize denklem verilmeyecek, kökler verilecek ve denklem istenecek. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Diyelim x1 ve x2 verildi. Kökler bunlar dendi. O zaman şunu yapabiliriz. X1 diye bir kökün gelebilmesi için x eksi x1 diye bir çarpanın olması gerekir. Biliyorsunuz kökleri bulurken ne yapıyorduk? İfadeyi çarpanlarına ayırıyorduk. Her çarpanı ayrı ayrı sıfır eşitleyerek kökleri bulmuyor muyduk? O zaman x eksi x1 diye bir çarpan olacak ki sıfır eşitlediğimizde x eşittir x1 gelsin. Yani x1 diye bir kök gelsin. Aynı şekilde x eksi x2 şeklinde bir çarpan olması gerekiyor. Bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman denklemi bulmuş oluruz arkadaşlar. Düzenlersek x kare burada eksi parantezinde x1 artı x2 çarpı x artı arkadaşlar x1 çarpı x2 şeklinde bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Buradaki bakın x1 artı x2 nedir zaten? Kökler toplamı değil mi? Bunu t ile ifade edelim. Şurada kökler çarpımı, onu da ç ile ifade edelim. O zaman denklemimiz x kare eksi tx artı ç eşittir 0 şeklinde olur. Yani arkadaşlar denklemin kökleri verildi. O zaman bir toplamlarını bulacağız. Bir de çarpımlarını bulacağız. Onları buradaki x kare eksi tx artı ç eşittir 0 ifadesinde t ve ç yerine yazacağız. Ve denklemi bulmuş olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kökleri x1 eşittir 2, x2 de eksi 3 olarak verilen ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemi bulunuz demiş. Bakın kökler verilmiş. Hemen biz t'yi ve ç'yi bulalım. Yani toplamlarını ve çarpımlarını bulalım arkadaşlar. Topladığımda eksi 1, çarptığımda da eksi 6 geliyor. Ne demiştim? X kare eksi tx artı ç eşittir 0 ifadesinde t ve ç yerine bunları yazalım. X kare t burada eksi 1, eksi t artı 1 olur. Yani burası artı x olur. Eksi 6, ç zaten eksi 6 olduğu için yerine yazdık ve denklem bu şekilde ortaya çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruda denkleminin köklerinin diyor. Bir fazlasını kök kabul eden ikinci dereceden denklemi bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bu denklemin kökleri x1 ve x2 olsun. O zaman bizden istenen yeni denklemin kökleri bunların bir fazlası olacak. Yani x1 artı 1 ve x2 artı 1 olacak. Şimdi biz yeni denklemi bulabilmemiz için o denklemin kökler toplamını ve kökler çarpımını bulmamız lazım. Yani x1 artı 1 ile x2 artı 1'i toplayacağız. Yine aynı şekilde x1 artı 1 ile x2 artı 1'i çarpacağız.
Toplayalım. Topladığımızda x1 artı x2 artı 2 şeklinde bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Yani kökler toplamı artı 2. Kimin kökler toplamı? Üstteki denklemin. Üstteki denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'dan arkadaşlar 3 geliyor. Kökler çarpımı da c bölü a'dan eksi 2 geliyor. Yani burası 3 artı 2'den 5 oluyor. Çarpıma bakalım. X1'i dağıttığımda x1 çarpı x2 artı arkadaşlar x1. Daha sonra 1'i dağıttığımda x2 artı 1 olur. Şimdi burada x1 çarpı x2 görüyorum. Yani eksi 2 şurası. Şöyle görelim. Bakın burası eksi 2. Şurası zaten 3 değil mi? Sonuç olarak bu da ne geliyor arkadaşlar? 2 geliyor. Şimdi denklem neydi? Nasıl yazıyorduk hatırlarsak? X kare eksi tx artı ç eşittir 0 şeklinde yazmıyor muyduk? O zaman t'yi 5 bulduk. Yerine yazalım. X kare eksi 5x. Ç'yi de arkadaşlar 2 bulduk. Artı 2 eşittir 0 dediğimizde evet, yeni denklem ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruda denkleminin köklerinin çarpmaya göre tersini kök kabul eden diyor. İkinci dereceden denklemi bulunuz. Şimdi bu denklemin kökleri x1 ve x2 olsun. Bunların çarpmaya göre tersi nedir? 1 bölü x1 ve diğeri de 1 bölü x2'dir. Bunlar yeni denklemin kökleridir. O zaman biz yeni denklemi bulabilmek için bunların toplamını ve çarpımını bulmamız gerekir. Toplamları 1 bölü x1 artı 1 bölü x2, yani payda eşitlediğimizde x1 artı x2 bölü x1 çarpı x2 gelir arkadaşlar. Üst tarafta kökler toplamı kimin? Üste verilen denklemin. Kökler toplamına baktığım zaman arkadaşlar x1 artı x2 ne geliyor? Oradan eksi b bölü a'dan 2 bölü 2'den 1 geliyor. Kökler çarpımına baktığım zaman da arkadaşlar c bölü a'dan eksi 3 bölü 2 geliyor. Şimdi 1 bölü eksi 3 bölü 2 oldu. Yani eksi 2 bölü 3 yeni denklemin kökler toplamı. Bir de çarpımına bakalım. 1 bölü x1 ile 1 bölü x2'yi çarpıyoruz. Yani 1 bölü x1 çarpı x2 geliyor. Bu da arkadaşlar kökler çarpımı zaten eksi 3 bölü 2 idi. Bunu ters çevirip çarptığımızda eksi 2 bölü 3 oluyor. Yani t ile ç aynı geldi görüldüğü gibi. Şimdi denklemimizi yazalım. Nasıl yazıyorduk? X kare eksi tx artı ç eşittir 0. T yerine eksi 2 bölü 3, ç yerine de eksi 2 bölü 3 yazıyorum. X kare artı 2x bölü 3 eksi 2 bölü 3 eşittir 0 şeklinde olur denklemimiz. Eğer düzenlerseniz komple ne yapmanız lazım? 3 ile çarpmanız lazım. O zaman da 3x kare artı 2x eksi 2 eşittir 0 şeklinde olacaktır. Evet arkadaşlar, denklemin kökleri x1 ve x2 olarak verilmiş üstte. Bakın kökleri x1 ve x2'ye bağlı iki tane ifade olan Evet arkadaşlar. Bakın soruda ne verilmiş? Denklemin kökleri x1 ve x2 diyor. Kökleri x1 bölü 3 artı 1 ve x2 bölü 3 artı 1 olan ikinci dereceden denklemi bulunuz demiş. Yani arkadaşlar yeni denklemin kökleri bunlar. Yeni denklemi bulabilmek için o denklemin kökler toplamını ve kökler çarpımını bulmamız gerekiyordu. Toplam bu iki ifadenin toplamıdır. Topladığımda arkadaşlar ne geliyor? X1 artı x2 bölü 3 yazabiliriz. Ortak paydada yazalım. 1 ile 1'i toplayalım. 2 geliyor. Buradaki x1 artı x2 verilen denklemin kökler toplamıdır. Yani şu denklemin kökler toplamı. O da eksi b bölü a'dan yani 4 bölü 1 geliyor arkadaşlar. 4 geliyor kısacası. 4 bölü 3 artı 2 oluyor. Buradan da 10 bölü 3 t oluyor. Çarpımda arkadaşlar bu iki ifadenin çarpımı. Yani x1 bölü 3 artı 1 ile x2 bölü 3 artı 1'i çarpacağız. Çarpalım onu da. Şöyle yazalım. X1 çarpı x2 bölü 3 ile 3'ün çarpımı 9 artı sonra x1 bölü 3 ile 1'i daha sonra x2 bölü 3 ile 1'i çarptığınızda ortak payda da yazarsanız x1 artı x2 bölü 3 gelir. 1 ile 1'in çarpımı da 1 olur. Eşittir diyelim. Kökler çarpımı yani x1 çarpı x2 arkadaşlar üstteki denklemin kökler çarpımıdır. O da c bölü a'dan eksi 3 gelir. Yani eksi 3 bölü 9. Artı zaten x1 artı x2'ye 4 demiştik. 4 bölü 3 artı 1. Düzenlediğimizde eksi 1 bölü 3 yapar burası arkadaşlar. 4 bölü 3 eklerseniz 3 bölü 3 yani 1. 1 de orada var 2 gelir. Yani C'yi de arkadaşlar 2 bulduk. Şöyle yazalım. Şimdi denklemimiz neydi? Nasıl yazıyorduk hatırlarsanız denklemi? X kare eksi tx artı c eşittir 0 demiyor muyduk? T yerine 10 bölü 3 yazacağım. Eksi 10x bölü 3 oluyor. Ç yerine de 2 yazıyorum. Artı 2 eşittir 0. Düzenlediğimde komple 3 ile çarpalım. 3x kare eksi 10x artı 6 eşittir 0 şeklinde olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir denklemin, bakın özellikle söylüyorum, rasyonel katsayılı altını çizdim. İkinci dereceden denklemin köklerinden biri n artı kök m ise diğeri n eksi kök m'dir. Şimdi kökleri nasıl bulduğumuzu bir hatırlayalım isterseniz. X1 neydi? Eksi b artı kök delta bölü 2a. X2 neydi? O da eksi b eksi kök delta bölü 2a demiştik hatırlarsanız. Zaten kökler toplamını, kökler çarpımını, kökler arasındaki uzaklığı arkadaşlar hep bu iki kökten bulabilirsiniz zaten. Topladığın zaman zaten eksi b bölü a gelir. Çarptığın zaman c bölü a gelecektir düzenlersek tabii ki. Şeklinde. Şimdi bu köklere bakarsak arkadaşlar, bakın bunlar birbirine eşit değil midir? O yüzden biri n artı kök m ise diğeri ne olacak? N eksi kök m olacak. Ama rasyonel katsayılı olması gerekiyor. Şimdi soruya bakarsak ne demiş? Köklerinden biri 2 eksi kök 3 olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemi bulunuz demiş. Biri 2 eksi kök 3 ise Buna x1 diyelim. Diğeri ne olacak arkadaşlar? X2 2 artı kök 3 olacak. Ve denklemi bulurken biz neyi buluyorduk? Bir toplamlarını bir de çarpımlarını bulmuyor muyduk? Hemen bulalım. Toplamları bu ikisinin toplamı olur. Yani 2 eksi kök 3 ile 2 artı kök 3'ü toplarım. Ve burada kök 3'ler gider. 4 gelir. Çarpımları da 2 eksi kök 3 ile arkadaşlar 2 artı kök 3'ün çarpımıdır. Bunlar birbirine eşleniği zaten. Çarptığım zaman 4 eksi 3'ten 1 gelir. Denklemi bulurken x kare eksi tx artı c eşittir 0'ı kullanıyorduk hatırlarsanız. T burada 4 yerine yazarsak x kare eksi 4x, c de 1 zaten artı 1 eşittir 0 dediğimizde denklem ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. dereceden denklemlere geçelim. Burada da yine kökler arasındaki bazı bağıntıları arkadaşlar bilmemizde fayda var. Şimdi 3. dereceden bir denklemimiz bize bu şekilde verilsin. Bakın ax küp artı bx kare artı cx artı d. Burada sabitimiz d. Yine başka sayımız a. Şimdi kökleri de x1, x2 ve x3 olsun. Kökler toplamı arkadaşlar bakın ikinci derecede nasılsa üçüncü derecede de aynı. Yani eksi b bölü a bana bu 3 kökün toplamını verir. B burada x karenin katsayısı, dikkat edin. Köklerin ikişer ikişer çarpımları aslında ikinci dereceden denklemde de aynıydı hatırlarsanız. İki kökün çarpımı neydi? C bölü A. Burada da C bölü A ama burada ikişer ikişer çarpımların toplamı C bölü A'ya eşittir. 3 kökün çarpımı arkadaşlar. Yani x1 çarpı x2 çarpı x3 eksi d bölü a. Bakın eksi d bölü a. D burada sabit olan sayı. Kökler aritmetik dizi oluşturuyor ise, aritmetik dizi oluşturmak demek arkadaşlar şöyle düşün. Baştaki ile sondaki yani x1 ile x3'ün toplamının yarısı yani aritmetik ortalaması bize ortadaki kökü yani x2'yi verir. Ve buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda x1 artı x3 2 tane x2'ye eşit olur. Kökler geometrik dizi oluşturuyorsa arkadaşlar o zaman da baştaki ve sondaki kökün geometrik ortalaması yani x1 ile x3'ün çarpımının kareköküdür bu. Neye eşittir? Ortadaki köke eşittir. Burada da her iki tarafın karesini alırsak bu ifadeyi görürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruda denkleminin kökleri eksi 1, b ve c'dir diyor. Bu üçüncü dereceden bir denklem. 3 tane kök var görüldüğü gibi. Buna göre b kare artı c kare toplamı bizden istenmiş. Şimdi arkadaşlar kökler toplamı yani x1 artı x2 artı x3 neydi hatırlarsanız? Eksi b bölü a değil miydi? Yani burada b eksi 4'tür. Eksi b dediğimizde 4 olur. Yani burası 4'tür. A zaten 1. Yani kısacası eksi 1 artı b artı c 4'e eşit ve buradan b artı c'yi arkadaşlar 5 buluruz.
Bir de kökler çarpımına bakalım. X1 çarpı x2 çarpı x3 arkadaşlar neydi? Eksi d bölü a idi. D burada bakın 5'tir. A'da x küpün katsayısı 1. Yani burası 5 bölü 1. Tabi eksi de var. Eksi 5'e eşit olur. Bu ifade eksi 1 çarpı b çarpı c arkadaşlar. Eksi 5 yani b çarpı c'yi buradan 5 buluruz. Bizden b kare artı c kare isteniyor. Şimdi b artı c'nin karesine eşit midir? Tabii ki hayır diyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Çarpımın iki katını çıkarmamız gerekiyor. 2bc'yi çıkartacağız. Çünkü sol tarafta o yok. B artı c 5 karesi ne yaptı? 25. B çarpı c de 5. Orada 2 çarpı 5'ten 10 geliyor. Eksi 10. Ve cevap buradan arkadaşlar 15 olur. Evet arkadaşlar, soruda denkleminin kökleri aynı zamanda bakın burada 3. dereceden denklem verilmiş. Onun da kökleridir diyor. Buna göre m artı n toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar üstteki denklemin kökleri x1 ve x2 olsun. Alttaki denklemin kökleri de zaten üsttekilerle ikisi aynı olacak. Yani x1, x2 ve x3 olsun. Burada x1'ler ve x2'ler aynı. Şimdi üstte kökler toplamına baktığım zaman x1 artı x2 arkadaşlar eksi b bölü a'dan 3 görüyorum. Kökler çarpımına baktığım zaman da c bölü a'dan m görüyorum. Şimdi alttaki denklemin kökler toplamına bakayım. X1 artı x2 artı x3'ten bahsediyorum. O da eksi b bölü a. Ancak burada bir şey dikkat edin. B arkadaşlar 0. Neden? Çünkü x kare yok burada. Değil mi? X kare olmadığı için katsayısı 0'dır. O zaman kökler toplamı eksi b bölü a 0 gelir. Sonra arkadaşlar x1 artı x2 yerine 3'ü yazarız ve buradan x3 arkadaşlar eksi 3 gelir. Şimdi eksi 3 nedir aslında? Alttaki denklemi sağlayan bir x değeridir. Biz eksi 3'ü alttaki denklemde yerine yazdığımızda oradaki bilinmeyen n'i buluruz. Hemen yazalım. Alttaki denklemde arkadaşlar x yerine eksi 3 yazıyorum. Eksi 3'ün küpü eksi 27. Eksi 3n artı 12 eşittir 0 geliyor. Burada arkadaşlar 3n neye eşit oluyor? Eksi 15'e, n de oradan eksi 5'e eşit olur. Şimdi arkadaşlar alttaki denklemin kökler çarpımına bakalım. Yani x1 çarpı x2 çarpı x3'e bakıyorum. O da eksi d bölü a'ydı. Yani eksi 12 oluyor. X1 çarpı x2 arkadaşlar biliyorsunuz şurası m yazmıştık burada bakın. X3'ü de eksi 3 bulduk. O zaman arkadaşlar m de oradan 4 gelir. Çünkü m çarpı eksi 3 eksi 12 eşitse m de 4 olur. M artı n bizden istendiği için 4 ile eksi 5'i topladığımızda eksi 1 olur cevabımız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, soruda denkleminin kökleri aritmetik dizi oluşturduğuna göre n kaçtır demiş. Ne demiştik? Aritmetik dizi oluşturuyorlarsa arkadaşlar ortadaki kök yani x2 x1 ile x3'ün aritmetik ortalamasına eşittir demiştik. Yani x1 artı x3 arkadaşlar 2 tane x2'ye eşit olur demiştik. Şimdi burada kökler toplamına bakalım. X1 artı x2 artı x3 nedir? Eksi b bölü a'dan, b burada 6 görüldüğü gibi a'da x küpün katsayısı 1'dir. Eksi 6 gelir. X1 ile x3 yerine arkadaşlar ben 2 tane x2 yazarsam ne olur burası? 3 tane x2 eşittir eksi 6 olur ve x2 buradan eksi 2 gelir. Yani biz denklemin bir kökünü bulmuş olduk. Bu da ne yapacaktır? Denklemi tabii ki sağlayacaktır. Denklemde x gördüğümüz yere eksi 2 yazıyoruz ve bilinmeyen n'i buluyoruz. Eksi 2'nin küpü eksi 8 artı 6 çarpı eksi 2'nin karesi yani 4, 24 yapıyor. Eksi 2'yi dağıtıyorum arkadaşlar. Burada mesela eksi 2 yazdık ya. Eksi 2n artı 4 geliyor. Artı 3n eksi 5 eşittir 0 olur. Buradan arkadaşlar 24 ile 4 topladık 28. Eksi 8 ekledik 20. Eksi 5 ekledik 15. 15 artı bakın eksi 2n ile 3n'i topladık. N eşittir 0. N buradan eksi 15 olur. Evet arkadaşlar, soruda denkleminin kökleri geometrik dizi oluşturduğuna göre diyor. O zaman ne demiştik arkadaşlar? Ortadaki kök yani x2 diğer iki kökün geometrik ortalamasıdır. Yani arkadaşlar x2'nin karesi x1 çarpı x3'e eşittir. Şimdi burada kökler çarpımını kullanalım. Çünkü zaten d belli. X1 çarpı x2 çarpı x3 arkadaşlar eksi d bölü a idi hatırlarsanız. O da eksi 8 gelir. D burada 8 görüldüğü gibi. Şimdi x1 çarpı x3 yerine ben x2'nin karesi yazacağım. Bir x2 de orada var. Çarptığımda x2'nin küpü eksi 8 geliyor. Ve x2 arkadaşlar buradan eksi 2 geliyor. x2 eksi 2 ise arkadaşlar x2 nedir? Denklemin bir kökü değil midir? Denklemin kökü olan bu eksi 2'yi arkadaşlar biz denklemde yerine yazarak bilinmeyen m'i bulabiliriz. Hemen yazalım. X yerine eksi 2 yazıyorum. Eksi 2'nin küpü eksi 8. Bakın burada karesi var. Yani 4. 4'ü dağıtalım. 4m eksi 12. Yine x yerine eksi 2 yazdığımızı unutmayın. Eksi 2'yi dağıtın. Eksi 2m eksi 10 artı 8 eşittir 0. 8'ler gider. 4m eksi 2m 2m yapar. Eksi 12 ile eksi 10'u toplarsam eksi 22 at karşıya 22. M oradan arkadaşlar 11 gelir.
2019 AYT sorusu arkadaşlar. En yüksek dereceli terimin katsayısı diyor 1 olan ikinci dereceden gerçel katsayılı Px polinomunun demiş iki farklı kökü P0 ve P-1 değerleridir. Buna göre P2 değeri kaçtır diyor. Önce arkadaşlar baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir polinom yazalım. Px eşittir x kare artı bx artı c eşittir. Bir de 0 diyelim ve denklemi de yazmış olalım. X1 zaten P0 eşit yani c'ye. X2 de arkadaşlar P-1'e eşit. Yani arkadaşlar 1 eksi b artı c'ye eşit. Kökler toplamına bakarsam x1 artı x2 ne geliyor arkadaşlar? Kökler toplamı denklemde eksi b geliyor. Burada kökler verilmiş zaten. Onları da yazalım. C ile 1 eksi b artı c'yi toplayacağız. Bakın burada eksi b'ler gitti zaten. Ve eksi 1 2c eşit oldu. C de oradan arkadaşlar eksi 1 bölü 2 geldi. Şimdi de kökler çarpımına bakalım. Kökler çarpımı arkadaşlar x1 çarpı x2. Zaten ne verilmiş denkleme baktığımızda c geliyor. Çünkü a zaten 1'di. Kökleri çarpalım. Biri c'ydi. Diğeri de arkadaşlar 1 eksi b artı c değil mi zaten? Sadeleştirdiğimizde burada ne geliyor? 1. 1 eksi b artı c 1'e eşit. O zaman b c'ye eşit olması lazım. Çünkü bu birler de gidiyor. Eksi b'yi karşı atarsak b c'ye eşit geliyor arkadaşlar. Şimdi bizden istenen ne? Ona bakalım. Bizden istenen arkadaşlar P2 değeri değil mi? P2 nedir? Polinomda x yerine 2 yazalım arkadaşlar. 4 artı 2b artı c yapıyor. Yani b ile c aynı olduğu için isterseniz orada b yerine c yazabilirsiniz. 4 artı 3c demektir. C de eksi 1 bölü 2 idi. Yani arkadaşlar 4 eksi 3 bölü 2 olur. 3 ile eksi 1 bölü 2 çarptığımızda. Burada arkadaşlar cevabımız 8 eksi 3'ten 5 bölü 2. Yani Ceyhan gelir arkadaşlar. 2020 AYT sorusu arkadaşlar. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere denkleminin kökleri A ve B'dir diyor. A artı B toplamı bizden istenmiş. Şimdi arkadaşlar denkleme baktığınızda katsayılar da A ve B cinsinden rahatlıkla biz kökler toplamını ve kökler çarpımını kullanarak A ve B'yi bulabiliriz. Kökler toplamına bakalım. Kökler burada A ve B. Topladığımda A artı B eşittir. Eksi B bölü A diyorduk. O da arkadaşlar 5B bölü 2A geliyor dikkat ederseniz. Kökler çarpımına bakalım. O da A çarpı B değil mi? Yani C bölü A 8B bölü arkadaşlar 2A olur. Burada B'ler gider.
İçler dışlar çarpımı yaptığımızda hatta 8'de de 2'yi sadeleştirin 4. A kare arkadaşlar 4'e eşit olur. A doğrudan artı eksi 2 gelecek. Ancak pozitif gerçel sayılar dediği için A'yı 2 alıyoruz. Sonra arkadaşlar A yerine 2 yazalım üstteki ifadede. 2 artı B eşittir. Burada 5B bölü 4 olur. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda 8 artı 4B eşittir 5B yapıyor. Buradan da B arkadaşlar 8 gelir. A artı B bizden istenmiş. A artı B de arkadaşlar 2 artı 8'den 10 yani Ceyhan olur.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.